Metal bölümünde üretim yaparak Türkiye'nin hemen hemen bütün bölgelerine okul sırası gönderiyoruz. Bu okul sıralarını bize bakanlığımız parça halinde gönderiyor. Burada montajını yapıyoruz. Profil demirlerin konulduğu kutuda, ambalaj malzemesinde e, bu malzemeler bize geliyor. Üretimi bitirdikten sonra bu ambalaj atıkları işi bitiyor. Biz de düşündük bir sosyal sorumluluk projesi olarak ne yapabiliriz diye. Bu malzemeleri ya geri dönüşüme e, gönderecektik, ahşap malzemeleri, ya da kalorifer dairesinde yakmamız gerekecekti. Bizler de öğretmen arkadaşlarımızla düşündük ve bunlardan e, çarşambamızın ihtiyacı olan, doğada bizlerin can dostları olan hayvanlarımıza, özellikle e, sokak hayvanlarına barınak yapmak e, fikri e, doğdu. Bu doğrultuda on altı tane hayvan barınağı yaptık. Gördüğünüz gibi öğrencilerimiz her aşamasında çalıştılar. Öğretmen arkadaşlarımızın rehberliğinde ve güzel bir çalışma oldu. Çarşamba Belediye'mizle bir protokol yaparak belediyemizin uygun gördüğü çarşambamızın değişik mahallelerinde e, bu barınaklarımız can dostlarımıza ev sahipliği yapacak.
İnşallah. Çok güzel yapmışsınız. Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyan arkadaşlarımızın gerçekten önemli bir farkındalıklarıyla oluşturdukları kulübeleri belediyemize teslimine ilişkin bir törendeyiz. Burada üç e, önemli bence artı bir değer var. Birincisi bir geri dönüşüm malzemelerinden tamamen, yani çöpe gidecek ya da işte yakılacak, başka bir şeye dönüşme ihtimali olmayan malzemelerin hayvanlarımızın, sokaklardaki kalan hayvanlarımızın işte yağmurdan, güneşten korunmasıyla alakalı önemli bir amaca hizmet etmesi bence önemli bir şey. İkincisi bunun öğrenciler tarafından yapılmış olması çok önemli bir değer. Endüstri Meslek Lisesi, belediye, hayvan hakları, insanların dikkatini çeken kurumların birbirleriyle olan ilişkileri, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün bu konudaki gayretleri, Sayın Kaymakamımızın öncülüğü çok kıymetli. Çarşamba için çok değerli olarak görüyorum. Özellikle öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin bu konuda dert edilmiş olması bizim açımızdan da çok kıymetli. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çarşambalılar zaten özellikle bu hayvan ilişkisi noktasında çok hassas davranıyorlar. Ben Çarşambalı hemşehrilerimize de teşekkür ediyorum. Pandemi süreçlerinde kendi çocuklarının yiyeceğini düşünür gibi hayvanların yiyeceğini de düşündüler. O manada E, hemşehrilerimizin de bu konudaki gayretlerini ben çok önemli görüyorum. İnşallah ilerleyen günlerde aşılamalarının ve bakımlarının daha iyi yapılacağı bir merkezi de Çarşamba'nın hizmetine sunmakla alakalı çalışmalarımız şu anda mevcut. Hem bu projenin hem de Çarşamba'mızdaki eğitimle alakalı yapılan diğer tüm projelerin yapılmasında emeği geçen tüm okul idarecilerimize, öğretmenlerimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Sayın Kaymakamımıza şükranlarımı sunuyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.